Kanıma, vatanıma, bayrağıma,
Vatanıma, bayrağıma, ırktaşıma yemin olsun.
ırktaşıma yemin olsun.
Atsız Ata'ya, Mustafa Kemal'e selam olsun.
Atsız Ata'ya, Mustafa Kemal'e selam olsun.
Cesedim Türk toprağına gömülecek.
Cesedim Türk toprağına gömülecek.
Kanım Türk toprağını besleyecek.
Kanım Türk toprağını besleyecek.
Ey Kürşat, sana söz.
Ey Kürşat, sana söz.
Karşımızda koca dünya titreyecek.
Karşımızda koca dünya titreyecek.
Fikrim bu topraklarda yeşerecek.
Fikrim bu topraklarda yeşerecek.
Bilgim bu topraklarda kölelik edecek.
Bilgim bu topraklarda kölelik edecek.
Ey Kültigin, sana söz.
Ey Kültegin, sana söz.
Laflarına hizmet edilecek.
Laflarına hizmet edilecek.
Irkıma ihanete kalkışan
Irkıma ihanete kalkışan yılanın başı ezilecek.
yılanın başı ezilecek. Koca bir cihan bağımsızlık
Koca bir can bağımsızlık
nidaları ile inleyecek.
nidalarıyla inleyecek.
Ey yüce Bozkurt, sana söz.
Ey yüce Bozkurt, sana söz.
Gösterdiğin yolda yeniden yürünecek.
Gösterdiğin yolda yeniden yürünecek.
Kanıma, vatanıma, bayrağıma, ırktaşıma yemin olsun.
Kanıma, vatanıma, bayrağıma, ırktaşıma yemin olsun.
Atsız Ata'ya, Mustafa Kemal'e selam olsun.
Atsız Ata'ya, Mustafa Kemal'e selam olsun.
Atalarım, hepinize yemin olsun.
Atalarım, hepinize yemin olsun.
Cesedim dahi Türk toprağına hizmet edecek.
Cesedim dahi Türk toprağına hizmet edecek.
Tanrı Türk'ü korusun.
Tanrı Türk'ü korusun.
Bu laf ağzımdan düşmeyecek.
Bu laf ağzından düşmeyecek.
Kazamız mübarek olsun bozkurtlarım. Haydi bismillah.